Lan benden? Yani elimi taşın altına koydum aga, ne bana benden ne istiyor? Daha ne yapabilirim ben yani bir insan evladı olarak? Yani vücudumun uzuvlarını kesip taramalı tüfek yapıp gideyim çatışayım mı? Ne istiyorsunuz yani? Ne yapayım abi? Cephe cephe koşayım mı işte? Yani ben inandığım yol demokrasi yolu, siyasetin yolu, oradan ilerliyorum işte. Ne istiyorsunuz abi? Siyaset yapma. <laughs> Bir insan yaşadığı yeri güzelleştirdikçe insandır. Ben bunu diyorum, başka bir şey demiyorum. Yaşadığım yeri güzelleştirmek istiyorum. İzniniz varsa. Teşekkür ederim. YouTube'dan böyle şeyler için özel video paylaş bence. Paylaşacağım zaten. Yani neler neler. Yani insanlar aslında şu anda bu İsrail Filistin olayından dolayı, onu da anlıyorum. Yani İsrail Filistin olayından dolayı nefret edecek bir odak arıyorlar. Beni de bu şekilde paylaşmaları <laughs> bu ne abi, bu ne? Ben Jahrein <laughs> bu ne lan? Ben Jahrein'i neden sevmediğimi şu an anladım. Gençlerin destekçisi bir genç.
İşte geliyor özel harekat.
Oğlum ne istiyorsunuz lan benden? <laughs> Nasıl yani? <laughs> Kendi çıkarımı mı gözeteyim? Ne istiyorsunuz? <laughs> Ama bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu... Tertemiz abi, sahibinden hiç kullanılmamış beyin. Satılık. Devam. Oyna. Konuş. Şimdi <laughs> ironi gibi bu ironi. <laughs> Şimdi şöyle. İnsanların bu... Şimdi biz isyan etmeyi biliyoruz ama hak arama konusunda çok beceriksiz bir milletiz. Burada öz eleştiri yapacak olursak bunu beceremiyoruz. Kimden hakkımızı aramamız gerektiğini bilmiyoruz. Mesela şu anda Filistin'de yaşananlardan ötürü kime kızacaklarını net olarak bilmiyorlar ya da kızgınlıklarını nasıl aktaracaklarını net olarak bilmiyorlar. Adam İsrail'den gelen fideleri, fidanları ve tohumları dökmüş. Abi yani sen onun parasını ödedin yani. Hani onu döktün dökmedin İsrail'in umrunda değil. Yani öyle çalışmıyor. Hani tepki böyle bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Şimdi İsrail kalp mevzusu, tekrar anlatıyorum bilmeyenlere, yeni gelenlere, şudur. Dünyada İsrail devletini tanıyan, çoğunluğu Müslüman olan 3 ülkeden birisi ve ilk tanıyan biziz. Türkiye Cumhuriyeti. İsrail'in varlığını tanıyan, kabul eden ilk ülke biziz. Devamını da anlatacağım. <laughs> Bekleyin. Devamını da anlatacağım.
İlk tanıyan, bakın bu yabana atılacak bir şey değil. Çünkü biz hem bu bölgede başrollerden birisiyiz. Hem de Müslüman dünyasında açık ara başrolüz zaten. Aksini kimse iddia edemez. Hem siyasi olarak hem ekonomik olarak hem de askeri olarak başrolüz yani İslam dünyasında. Bunun başka bir açıklaması yok zaten. Bizim kabul etmemiz çok büyük bir olay. Biz neden vaktinde kabul ettik? Çünkü Batı'ya dönük bir ülkeydik. İşte NATO'ya dönük bir ülkeydik. AB'ye dönük bir ülkeydik. Doğru hareketti belki de o zaman. Şu anda retrospektif bakıp da geriye dönüp de acaba neden kabul ettik falan filan. Bunlar tartışılır. Bunlar çok uzun hikayeler ama ilk kabul eden biziz. Tamam. Ondan sonra <laughs> Pakistan zinda bak. Şimdi diyorlar ki mesela bana çok kızıyor. Bugün birisi geldi dedi ki ulan dedi şerefsiz. Şerefsiz. Allah'ın yok senin. İsrail diye bir devlet yoktur dedi. Tamam da bana niye kızıyorsun abi? Yani İsrail devletini tanıyan ben değilim ki. Ben İsrail devleti tanındığında ben doğmamıştım abi. Benim ne alakam olabilir? Benim bu olayla ne alakam olabilir? Bana niye kızıyorsun ki yani? Tamam. Ha şimdi desek tamam abi o işte eski CHP dönemi falan bir şeyler uydurduk salladık. Eski CHP dönemi onlar tanımış, şu anda biz İsrail'le düşmanız. Ya gemiler vızır vızır. Son 40 yıla bakın böyle gidiyor abi. Şimdiki hükümet dahil İthalat ihracatımız İsrail'le böyle gidiyor. Yani bazı sıkıntılar olmasaydı 1 milyar doları sadece exportta geçecektik. 1 milyar doları şu anda 560 milyon dolar olması lazım bizim export hacmimizin. Sadece export bak. Import değil. Ya bunun olması için iki devlet arasında bazı anlaşmalar olması lazım. Her şeyi geçtim. Her şeyi geçtim. 2016'da Brüksel'de bunlar NATO masalarını bizim sayemizde açtılar İsrail. Anladın mı? 2016'da bizim vetomuz, NATO'daki İsrail vetomuzu kaldırdık. Kim kaldırdı? Ben kaldırmadım. Ben kaldırmadım. Ben nasıl kaldırayım abi? Ben çinko karbon vatandaşım. Ben mi kaldırdım abi NATO'daki vetomuzu? Ben kaldırmadım. Kim kaldırdı? Bana niye kızıyorsunuz abi? Benim ne alakam olabilir? Yani adamların NATO'ya burunlarını sokmalarının sebebi önünü açan biziz. 2016'da kim kaldırmış olabilir? Ben mi kaldırdım? Ben değilim. Bana sormadı kimse.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi hesap soracaksanız nasıl hesap soracağınızı öğrenmeniz lazım her şeyden önce. Bugün birisi bana yazmış işte, abi bu protestolar falan filan bana çok boş geliyor. Neden protesto var diye bir ülke savaşmayı bıraksın? Tarihte hiç yaşanmamış. Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey abi? Daha sosyal medya falan yokken Vietnam Savaşı neden bitti? Amerika'nın kendi içinde çıkan protestolardan dolayı bitti. Olur mu öyle şey? Yani insanlık şu anda tarihinin en barış dolu zamanını yaşıyor. Neden? Çünkü farkındalık çok büyük. Çinko karbon vatandaşın farkındalığı çok büyük. Her şeyi görüyor, her şeyi biliyor, her şeyi duyuyor. Doğru haber almaya kafayı koymuş birisi doğru haberi alır. Doğru haber almayı kafaya koymuş olan birisi doğru haberi alır. Global dünya abi, artık globalleştik. Bu kadar basit. <laughs> İnternet cahilliğin ilacı. Aynen öyle. Evet. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu sosyal medyadaki itibarsızlaştırma hareketleri falan zaten bunları bekliyordum. Bir şeyleri kesip biçip kırpıp bir şeyler koyacaklarını zaten biliyordum. Ama bu kadar ahlaksızca olacağını beklemiyordum. Tabii onlar da maaşlarının hakkını verecek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğlum mizah sayfaları dahil paylaşmış lan. Böyle bir şey olabilir mi? Şaka gibi yani. Mizah sayfaları dahil. Mizah sayfaları ya. Kafayı yersin yani. İnternet hem cahilliği kaldırıyor hem de cahil yapabiliyor. Maalesef. Maalesef. Ya internet iki ucu boklu değnek. Çünkü yani bunun örneğini hep veriyorum. Yine vereceğim. Belki ilk kez duyanlar vardır. Yani internet üzerinden dünyanın düz olduğuna inanan insanlar birbirlerini bulup diyorlar ki ha biz çok fazlayız. Demek ki bu doğru olabilir. Ve toplanıp sempozyum yapıyorlar 50 bin kişi. Anladın mı yani? Aslında cahilliği destekleyen bir kısmı da var maalesef. Eren Akdoğan'dan gelenler hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Düz değil mi zaten? Tabii seks yazıyor zaten üstünde de. <laughs> Neyse, cahilliğe karşı olan savaşımız her zaman devam edecek. Mantığın her zaman yanındayız. Her zaman mantığın yanındayız. Ha şunu da söyleyeyim. Yani bizim şu an daha büyük dertlerimiz var gibi düşünüyorum açıkçası. Bizim daha büyük dertlerimiz var. Evet, tepkimizi tabii ki koyalım. Eğer zulüm gören birileri varsa dünyada. Ama şu anda zaten kaç cephedeyiz ben sayamıyorum. Yani bir de İsrail Kudüs olayına mı dahil olalım yani? Daha ne kadar yapabiliriz bunu? Evet. Dünya bir prizmadır. Erzurum mu? Ne Erzurum'u lan?
Umarım dünya daha güzel bir yer olur. İyi akşamlar.
Abi çok istiyorum ama bunu yapabilmemiz için önce kendi yaşadığımız yeri düzeltmemiz lazım. Çok istiyorum. Gerçekten. Gerçekten. Yani ben istiyorum ki Türkiye'deki herkes özgür olsun abi. Türkiye'deki kimse şunu düşünmesin. Abi ben türbanlıyım. Acaba işte bir grup beni dışlar mı? Abi yani bunları falan artık geçelim ya. İşte abi ben rakı içiyorum. İşte sosyal medyaya fotoğraf koyarken rakımı koymasam mı? Koy abi rakını. Sen iç abi rakını. Bana ne abi? İstersen rakı bardağını götüne sok özel hayatında. Yani bu beni ilgilendirmez. Ne istiyorsan onu yap. Gerçekten yani başkasının özgürlüğüne tecavüz etmediğin sürece ne istediğini yapabildiğim bir ülke istiyorum ben artık ya. Ve eşitlik olsun. Eşitlik olsun. Yani anayasamızda her Türk vatandaşına bu yasalar eşit uygulanacak ibaresi artık çalışsın istiyorum ben. Yani birileri kadın haklarını savunurken ters kelepçe yiyip kaldırımlarda sürünerek gözaltına alınıyorsa başkaları da başka konularda protesto yapamasın. Ya da herkes yapsın. Bu. Yani benim meselem bu. Ya kimse yapmasın ya da herkes yapsın. Yani bunun yanlış anlaşılacak bir tarafı yok. Yani bugün Filistin'le ilgili protesto yapılabiliyorsa birileri de çıkıp kadın hakları ile ilgili protesto yapabilmeli. Çünkü herkesin kutsalı kendinedir. Herkesin davası kendinedir. Onun için o dava önemliyse o da onunla ilgili protesto yapabilmeli. Öbürü için Filistin önemli bir davaysa çıksın abi, o da onunla ilgili protesto yapsın. Ama herkes yapabilsin. Ha kimse yapamıyorsa kimse yapamasın. Yani bu hani tutarlı olması lazım bu işin. İşimize gelen yapsın, işimize gelmeyen yapsın, öyle olmaz o. Kimse yapmasına okeysin. Şu anda kimsenin yapmaması lazım zaten. Doğrusu bu. Çünkü bir pandemi sürecindeyiz. Tam kapanma dönemindeyiz. Şu anda kimsenin protesto yapamaması lazım. Kimsenin şu anda protesto yapamaması lazım. Çünkü doğrusu bu. Doğrusu bu. Doğrusu bu. Ha birileri yapabiliyorsa o zaman herkese izin vereceksin aga. Ne kapanması abi ya baklava için. Ha öyle bir şey olmuş. 30 liraya baklava <laughs> satılıyormuş. Millet birbirine ezmiş, öldürmüş, bir şeyler olmuş. Olay çıkmış diye duydum. Millet şampiyonluk kutluyor. Evet abi yani niye kutluyor mesela? Kutlamasın abi. Otur evinde ya. Otur yani. Ha bana polis yetmez demeyin. Yeter yani. İstesen yeter. Çünkü baktığın zaman devletin koyduğu kanunlara, yasalara karşı gelen bir grup insan var orada. Değil mi? Şu an ne diyor devlet? Otur evine diyor acil bir işin yoksa. Oturmuyorsan devlet olarak bunun karşılığını vermen lazım.
Ne içiyorsun öyle? Bu kola işte, normal kola. Otur evinden tweet at yani. Şu anda de ki evet biz kapanmadayız. Benim için önemli olan bir dava var. Filistin'de bir şeyler oluyor. Bununla ilgili ben fikrimi söylemek istiyorum. Git abi tweet at. Sosyal medya yaz. Tamam abi yeter yani. Daha ne istiyorsun ki? Lan kola lan, reklam mı yapalım? Ne Tuborg'u? Kola ya. Tuborg içsek Tuborg içiyoruz demeyeceğiz sanki amık. Tadı nasıl? Vallahi kola gibi. <laughs> Vallahi kola. <laughs> İsrail destekçisi. Ya değilim abi. Bana ne İsrail'den? Ben bunu diyorum. Bana ne abi? Ya bana ne? Şu an benim masamda o kadar çok yemek var ki. Benim masamda o kadar çok yemek var ki. Bana ne abi şu an ya? Ben önce masamdaki yemeği bitirmem gerekmiyor mu gerçekten? Her yere çatalla dalıyoruz ya. Yalan söyleme o zaman. Dök o zaman. Ha, bunu mu dökeyim lan? Nereye dökeyim? Hasta ettiniz adamı ha. Lan niye yalan söyleyeyim? Bira içmedik mi yayında <laughs> sanki daha önce? Ne pis adamlarsınız siz ya. Kola lan işte. Ha doğru. Doğru, İsrail <laughs> kolası ya salak. Şimdi anladım ya. Salaksınız oğlum siz. Tivelen hoş geldin abi. İnanılmazsınız siz. O ne Volkswagen? O ne baba? Salak ya. İsrail kolasını dök diyor bana ya. Sen bundan mı seni bildirdiler? Sen profiline Assassin's Creed'den abi inanılmaz ya abi. Abi çocuk profiline Assassin's Creed'den alıntı yapmış. We are Assassins diye. Birisi de trollerden birisi de sen haşhaşi haşhaş uyuşturucu falan mı övüyorsun diye bunu vermiş abi savcılığa. Of. Abo. Oğlum yoruldum lan. Abo yoruldum lan şu an. Ana. Oğlum gidip bunun ifadesini veriyorsun düşünse. Abo lan ya. Oğlum ooo. Abo. <laughs> İnanılmaz. O hemen haber olmuşuz.